Tam Abdullah Avcı'nın isteyeceği bir ortam var şu anda. Santos, Beşiktaş içeride kazanmak zorunda. Normalde Santos kontrollü bir teknik adamdır. Bakar maça, basar topa falan ama şimdi seyirci önündesin.
Doğru.
üç haftadır kazanamıyorsun.
Gol atamıyorsun.
Atamıyorsun. Birinin Santos'u Abdullah Avcı'nın derbilerdeki performansını anlatması, derbilerdeki bakışını anlatması lazım. Elbette kendi izliyordur. Burada biraz hani şey de yapıyorum.
Serdar Hoca da anlatmıştır.
Biraz mübalağa ederek anlatıyorum. Her zaman Galatasaray maçında oynadığı gibi geniş açık oynamaz Abdullah Avcı. Galatasaray maçını niye öyle oynadı biliyor musun? O da kazanmak zorundaydı. Tıpkı Santos'un pazar günü kazanmak zorunda olduğu gibi. Topa basar, kontrollü bir oyun oynarsa kısır bir maç bize izletirler ama Beşiktaş kaybetmez. Ama o riskleri alacak taraf olan Beşiktaş'tır. Bu Abdullah Avcı'nın işine gelir. Böyle bir maç izleyeceğiz bence. Kötü oyundan ziyade bence böyle çok gelgitli bir maç bekliyor bence bizi.
Geldi.
Çaykur Rizespor'da, Kayserispor'daki oyuncuyu Süper Lig üçüncülüğüne motive etmeye çalışmak önemli bir hedeftir ve bir motivasyon kaynağıdır teknik adam olarak. Üçüncü olacağız dersin yani. Ama şimdi Beşiktaş, Trabzonspor kalibresindeki takımların oyuncularını hani şampiyonluk hedefi kopmuş, ikincilik rüya gibi. Şimdi aynı olmuyor yani o üçüncülüğe motive etmek. Bir de önümüzdeki sezona dair iki takımda da kaç tanesi bu hikayenin içinde olacağını düşünüyorlar?
Çoğu düşünmüyor.
Düşünmüyordur. Yani bunların hepsi birbiriyle ilintili. Neyse yani biz umarım e, güzel bir keyifli bir maç izleriz.
Senat, senin de beklentin bu yönde mi?
Ben farklı düşünüyorum. Ben Hı. kaybeden tarafın çok ciddi sıkıntı yaşayacağını tahmin ediyorum eleştiriler anlamında. Bu yüzden kaybetmemenin, hani olur ya klasik zirve oynayan takımlar biz kaybetmeyelim de hani beraber bitsin maç. Onun da böyle bir maç olabileceğini düşünüyorum. Sıkışık, iki takım da zor durumda, iki teknik adam da özellikle Abdullah Avcı hani daha eski dönemden de bilindiği için belki biraz daha fazla eleştiriliyor. Bir Santos ülkemize yeni geldi. Gelir gelmez de bir etki etti. Ben daha sıkışık ve kontrollü maç olacağını düşünüyorum. Galibiyete yakın tarafında Beşiktaş olduğunu düşünüyorum.
Bu sezon aldığı kötü sonuçlarla, yaşadığı zor şartlardan kurtulmak isteyen Beşiktaş, kadroyu güçlendirmek adına, transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Ara transfer döneminin bitimine az bir süre kala, transferlerin gecikmesi nedeniyle, taraftarlar tarafından eleştirilen yönetimin, daha önce de gündemine gelen Portekizli orta saha Renato Sanches için yeniden girişimlere başladığı belirtildi. Bonservisi, Fransız devi Paris Saint-Germain'de bulunan ve İtalyan ekibi Roma'da, kiralık oynayan yirmi altı yaşındaki yıldız oyuncuyu, bu kez kadrosuna katmakta kararlı olan Beşiktaş yönetiminin, kısa süre içerisinde Fransız ekibine teklif yapması bekleniyor. Fransız kulübü ile yakın ilişkilere sahip Başkan Hasan Arat'ın da, iki takım arasında yapılacak görüşmelerde, bizzat yer alacağı gelen bilgiler arasında. Roma'da bu sezon dokuz maçta görev yapan ve bir gol atan yıldız futbolcunun da, İtalyan devi ile olan kiralık sözleşmesini feshetmek istediği belirtiliyor.
Birçok oyuncusunun yaşadığı sakatlıklar nedeniyle, uzun süredir kadro kurmakta zorlanan siyah beyazlılarda, ligin yirminci haftasında oynanan Fatih Karagümrük maçına on birde başlayan Salih Uçan, yaşadığı sakatlık sonrasında oyundan çıkmıştı. Bu karşılaşmanın ardından, on altı Ocak'ta, birinci Lig ekibi Eyüpspor ile Türkiye Kupası'nda oynanan karşılaşmaya iğneyle çıkan Salih, takımı adına ilk golü kaydederken, devre arasında çıkmış, yerini Tayfur Bingöl'e bırakmıştı. Bu sakatlığın ardından, en az on beş gün dinlendirilmesi yönünde rapor verilen deneyimli orta saha oyuncusu, hem takımdaki eksikler, hem de teknik direktör Fernando Santos'un talebi üzerine, Sivasspor deplasmanında da on birde sahaya çıktı. Bu maç öncesinde grip olan ve yüksek ateşle, kış şartlarının en ağır geçtiği Sivas'ta, takımını yalnız bırakmayan otuz yaşındaki milli yıldız, sakatlığının nüksetmesinin ardından, formasından bir süre ayrı kalacak. Süper Lig'in ilk yarısında, yirmi sekiz maçta sahaya çıkan Salih Uçan, bu maçlarda takımı adına üç gol ve beş asistlik katkı verirken, gerek Afrika Uluslar Kupası sebebiyle oluşan oyuncu eksikliği, gerekse sakatlıklar nedeniyle birçok maçta, sakatlığına rağmen forma giyerek, büyük fedakarlık yaptı. Salih'in, bir an evvel takıma dönmesi için, tedavi süreci yoğun bir şekilde devam ediyor.